13. gün ve bugün bence son gün. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber milyona giden adım adım yolda 13. günümüz ve gerçekten hedefimize çok az bir birim para kaldı. Sanırsam 20.000 sterlin civarı ya da 18.000 civarı, tam bilmiyorum. Fakat bugün çalışamayacağım. Oğlumla dolaşmam gereken yer var. Fakat ne yapacağım? Bir tane ürün var ve bu ürünü toplu bir şekilde alıp bu milyoner serisini bugün en mutlu olduğum günde kazanıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tane ürün buldum. Bunun için araştırmasını yapacağım ben. Şimdi oğlumla beraber dolaşmaya gidiyorum. O yüzden fazla bilgisayar başında olamayacağım bugün. Fakat oturduğum an bilgisayar başına ürünümü bulup siparişimi verip geri kalan hedefimizi üzerine çıkacağız. Ve artık bundan sonra kendime bir hedef verdim. Her ay en az 100.000 sterlinlik böyle ürün satacağım.
Çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Daha da fazla da olabilir. Sadece en az bir barem koydum. Bu şekilde her gün adım adım daha başarılı bir brand oluşturmak için arkadaşlar arka tarafta ürünleri satacağız. Umarım sizler de seriden zevk almışsınızdır. Sizlere bu süreçleri biraz daha detaylı şekilde göstereceğim. Çoğu arkadaş bana özelden yazdı, abi nasıl yapıyorsun, nasıl ediliyor diye. Arkadaşlar Instagram'dan beni takip ediyorsanız, ki etmiyorsanız edin. Ben bu sattığım ürünlerin bazılarını Excel dosyası olarak katılmış olarak insanlara veriyorum. Sadece Instagram'dan storylere cevap verin. Biz de size atıyoruz. Telegram gruplarında paylaşıyoruz. Evet, dediğim gibi yani bu ürünleri sizler de alıp satabilirsiniz. Eğer yapabiliyorsanız da mutlu bana. Yeter ki kazanın arkadaşlar. Zaten bu yaptığımız şeyin hepsinin ortak amacı sadece herkesin kazanabilmesini sağlamak. <sighs> Evet, güzel bir gün olacak. Her şey çok güzel gidiyor. Şimdi en önemli şeylerden bir tanesi başarı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben Türk'üm, sen Türkçe biliyor musun?
Tabii ki.
Valla. İyisin.
İyi Allah'a şükür.
Adın ne?
Şefik.
Şefik, nerelisin?
Ben Afganım ama Aynen.
Afgansın ama Türkçe biliyorsun. Türkiye'ye bir şey demek ister misin?
Ya ne
Çok güzel, çok güzel İstanbul.
Ha? Türkiye, İstanbul, ben İstanbulluyum.
Ya, Aksaray, ben
Aksaray'da ne yapacaksın?
Ya, good city man, I've been there.
<laughs> Valla.
Wallah man.
Arkadaş say Hagi.
Haji!
You know Hagi.
Hagi.
What is mean Haji?
Hagi is the football player.
If you don't know Hagi, you don't know football, mate.
Yeah, we play cricket, man.
That's not sport.
Say the Arabic say. You talk Arabic, isn't it?
No, if you speak about us, Eastern Europe, it's Hagi. The main football player in Eastern Europe, Turkey, all the Balkanians is Hagi.
Ah, okay. I got you, man.
Merhaba. Merhaba.
Taliban big danger, man.
Taliban mı?
Taliban took over, man. Fuck the Taliban. No, no good people, man. Kill people. They kill people like you.
Yeah, that guy was like, you are Turkey, you guys like,
They kill me.
like Turkish arkadaş.
13. gün hedefimize giden yolda milyon TL'ye bugün ulaştık ve kendime tatil sözü vermiştim. Başladığım yere yeni geldim. İngiltere'ye ilk geldiğim kasabaya tatile geldim arkadaşlar. Şimdi size bu süreç içerisinde öğrendiğim bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak bugün video çekmedim çünkü dün tamamladım. Bugünün videosunu biraz daha şey olsun diye size bıraktım. Yıllar önce İngiltere'ye ilk geldiğimde ben bu kasabaya gelmiştim ve bu kasaba deniz kenarında kuzeye doğru bir güzel köydü. Yıllar önce burada yaşarken sürekli olarak buranın ne kadar benim için iyi olduğunu, ne kadar burada güzel işler yapabileceğimi sürekli olarak paylaşıyordum. Hava saatleri karardı, video biraz karanlık çıkabilir arkadaşlar ama elimden geldiğince aydınlık tutmaya çalıştım. Hatta şurada durayım. 13. günde 13 günde milyon TL'ye başardık. Güzel ürünler sattık ve çok güzel bir süreç oldu. Bu süreçte ben de çok şey öğrendim arkadaşlar. Sizlere vereceğim bazı tavsiyeler var bu video serisinden öğrenmeniz gereken. Bir, her zaman kesin kararınız olsun. İki, yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın. Hedeflerinizin her zaman üstünde işler yapmaya çalışın. Üç, hiçbir zaman ve hiçbir zaman bir şeyi denemekten çekinmeyin. Dört, her zaman yaptığınız işi deneyerek başlayın, tecrübe edinin ve daha çok, ne kadar daha çok denerseniz o kadar daha çok başaracaksınız. Ben dürüst bir şekilde çok farklı, sizin arka tarafta görmediğiniz iş modelleri de denedim. Bazıları çalışmadı, onları sizlerle paylaşmadım. Anlatmaya çalıştığım şey, her şeyi hemen hemen denedim arka tarafta ve çalışanları mesela 15 tane denediysem 5'i çalıştı, 10 tanesi çalışmadı. Kaybetmekten korkmayın. Evet, umarım sizler de bu seriden hoşlanmışsınızdır. Artık ben 13 günde milyonu başardım ve şu an kendimi, müziği duyuyorsunuz.
Daha ne söyleyebilirim ki? Artık kendime güzel bir hediye. 13 günden beri neredeyse uyumuyorum. Gideceğim, eğleneceğim. Arkadaşlarımla buluşacağım. Buraya ilk geldiğimde tanıştığım, çok sevdiğim değerli insanlar var. Onlarla beraber buluşacağım. Buraya ilk geldiğimde hiçbir şeyim yoktu. Cebimde 60 pound'um vardı. Bir tane çocukla, bir tane de birisiyle beraber gelmiştim. Çocuğumun annesi. Ve yıllar önce 60 pound'la burada başladım arkadaşlar. Yani o zamanın parasıyla 5, 4, 5 liraydı. Yani aşağı yukarı ne kadar olur? 1000 lira falan gibi para, şaka gibi. Nereden nereye? Hayat sürprizlerle dolu arkadaşlar. Siz inandıktan ve bir şey yapmak istedikten sonra hayat size her zaman her şeyi veriyor. Size tüm kalbimle söylüyorum. Yeter ki başaracağınıza inanın. Yeter ki yapacağınıza inanın. Yeter ki bu süre içerisinde nasıl olacağını inanın. İlk günlerde biliyorsunuz hedefimiz 1607 idi. 1607 pound'tu. Fakat bazı günler 2000, bazı günler 3000, bazı günler 750 ve şekilde gittik. Son gün, hedefimizin son gününde de bir tane bulduğumuz üründen yaklaşık 20.000 sterlin kar yaptık arkadaşlar. Ve bu ürün bizim milyona ulaşmamızdaki 13. noktaydı. Normalde insanlar 13. rakamın uğursuz olduğunu söyler. Fakat bizim için çok uğurlu, rakamın uğrunu bile değiştirdik. Dediğim gibi her şeye inanın, inandığınız her şey gerçek olur. Ömür de sizin, hayat da sizin. Ben buraya şimdi geldim. Bayağı bir eski duygularım canlandı. Buraya ilk geldiğim Akın'ı çok iyi hatırlıyorum. Şimdi gelen Akın'ı da çok iyi biliyorum. O yüzden arkadaşlar her zaman yapabildiğiniz en iyisi olmaya çalışın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Umarım başarabileceğinize inanırsınız. Bu işi gerçekten ciddi bir şekilde yapmak istiyorsanız size eğitim içerisinde gösterdiğim şeyleri adım adım yaparsanız sizler de bu başarıya ulaşabilirsiniz. Çünkü neredeyse bütün süreçleri gösterdim arkadaşlar. Yediğim yemeğe kadar gördünüz artık. Yani yapabileceğim, elimden gelen her şeyi yaptım. Artık bundan sonrası sizde. Sizi çok seviyorum. Lütfen hayatınızı başkalarının hayatına inandığınız için yaşamayın. Kendi hayatınızı kendiniz yaşayın. Ve artık benim için zaman geldi. Artık başarının tadını çıkartıp kendinizi ödüllendirin. Sonraki video serilerinde görüşmek dileğiyle. Kanala abone olarak da videoyu beğenerek ve arkadaşlarınızla paylaşarak sizler de bir insanın ömrünün sonuna kadar kazanacağı parayı 13 günde kazanabilirsiniz. İnşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.